Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta başlıktan da duyduğunuz üzere Magma Mandy alacağız. Zaten şimdi Colt'la son görev. Bu görevi yaptıktan sonra neydi onun adı ya? Gelecek. Gelecek değil mi? Aynen. Niye bir anda sustum ben de bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar bu kulübe gelmeyi de unutmayın. Bu da alt klanımız yani. Buraya da desteğe gelin. Ben sessiz yana oynayacağım. Bir kişi öldürsem yeterli. Tamam. Şu anda her türlü Mandy'yi aldık ama tabii ben susacağım şu anda. Siz izleyin. Ve bunu da burada öldürdük. Ve Magma Mandy vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Öncelikle bir rozet paketimizi açalım. Oo, Poco'ya destansı çıktı. Stu'ya sinirlenme. Jessie'ye de ondan çıktı. Ve Magma Mandy geldi. Şöyle bir ekran fotoğrafı alayım da. Ve arkadaşlar Mandy on levelde, on birinci levele de basalım. Eşyasını alamayacağız maalesef. Ama oy oy oy. Mükemmel. Bu Mandy'nin yirmi beş rankını istiyorsanız cidden bayağı bir yorum bekliyorum. Bu arada cidden bayağı bir yorum ve like gelirse Mandy'yi yirmi beş rütbe yapmam için yaparım.
Ya ama çok saçma ölmedik mi ya? Ben seni bırakır mıyım aslanım? Ya ama vallahi söyleyeceğim ama ya. Ya kör oldum ya. Bir tane mermi tutmuyor ya hemen de. Aksesuar cidden bayağı küçük bu arada arkadaşlar. Yani bu kadar küçük aksesuar olmaz. E Çağatay Çelik tamam. En iyi oynayan sensin. Hadi bakayım, bastım aksesuarını. Tutturamadım mı? Tutturamadım vallahi. Bu ne aga ya? yüz kupalarda sanki bin kupa maçıymış gibi oynuyoruz. Odaklandım şu anda yani cidden. Bismillah diyorum, atıyorum. Tutmadı.
Ah be, bir kere daha vurabilseydim. Öldü ki. Aga bir de şeyde girelim. Hmm. Şu yeni map'i de deneyelim hatta hazır. Vay, elmasın gelişi bayağı güzelmiş. Bot ya bu. Ya oha ama ya. Sen beni orada nasıl vuruyorsun Allah aşkına ya? Aga bas aksesuarı. Allah. Ya gel lan buraya eşek. Topla şunları aga ya. Ay yavaşlattık ama sıkıntı yok da. Aga ölme ya. Böyle bir anda da ölmezsin be. Tamam tamam bayağı iyi. Sen bir öl. Hayır. Şuradan kaç kaç. Oy. Cidden güzel öldürdük onu orada. Ve on rütbede yaptık yani bu sayede.
Bunun ustalığında ne yazıyormuş acaba? Çetin Ceviz. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.